Hala şimdi dünkü testi gel şunu yapalım. Tut kollarına bakayım. İpnelik varsa yanar sakın.
Oğlum siktir git, sen manyak mısın ya?
Oğlum bir sürü test çözüyorum da şeyde sıkıntım var benim ya. Cümle anlamı ve yorumunda. Uzun paragraflarda.
İpnelik.
O kavramlardan falan hepsinin anasını siktim de.
Sen doğuştan zaten ipnesin.
Hepsini amına koydum da işte.
Çek lan. Çek. Sen. Oğlum ikiniz gelin lan. Dur oğlum dur dur. Lan dur şu Süleyman'a şey yapacağım bekle. Ama ben soktum. Dur pantolonu yıkayayım. Dur. Dur. Gel.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum sende iman gücü varsa bende de deli gücü var lan. Yarrağımın kafası.
Oha.
Ben senin gibi sahte hoca mıyım?
Ver oğlum.
Ha?
Ver oğlum hadi.
Nerede bir ipnelik, nerede bir hile, nerede bir hurda, nerede bir haramzadelik, nerede bir cüzdanlık, nerede bir pezevenklik. Süleyman orada. Gel oğlum yakacağım başını, yanacak.
Oh.
Olmayan peynirin amına koyayım.